Çinlilerin aslında gözleri çekik değildir. Göz yapısı dünyada bütün insanlarda aynıdır. Farkı yaratan göz kapaklarıdır. Çekik gözlü diye nitelendirilen ırklarda gözün üzerindeki göz kapağının ikinci kıvrımı, gözün üstüne doğru daha fazla inmiştir ve bu durum gözün sanki daha darmış gibi görünmesine sebep olur. İnsan vücudunda yaklaşık altı yüz otuz dokuz iskelet kası bulunmaktadır. Bir filin sadece hortumunda yaklaşık elli bin tane kas bulunur. Dünya fındık üretiminin yaklaşık yüzde altmış beş ila yetmişini, ihracatının ise yetmiş ila yetmiş beşini karşılayan Türkiye dünyanın en önemli fındık üreticisi ve ihracatçısı konumundadır. Sivrisinek, kanatlarını saniyede yaklaşık beş yüz defa çırpar. Saniyede beş yüz kere kesintisiz olarak hareket eden böylesine güçlü bir mekanizma, yapay olarak geliştirilememektedir. Araştırmalara göre güneşin içine yaklaşık dokuz yüz altmış iki bin dünya sığabilir. İçeriklerin devamı için lütfen takip edip abone olmayı unutmayın.